Bu akşam iftara Kosova'dayız. Kosova deyince birçoğumuzun aklına Kosova Savaşı ve Murat Hüdavendigar geliyor. Biz de buraya kadar gelmişken büyüklerimizin de bize öğrettiği şekilde bir beldeye girince oranı yeraltı büyüklerine ziyaret etmek gerekiyor. Şimdi biz de Sultan Murat'ı makamında ziyaret edip arkasından da iftara geçeceğiz. Osmanlı'nın Balkanlarda yapmış olduğu en büyük savaş 1. Kosova Savaşı. Murat Hüdavendigar buraya 40 bin kişilik orduyla geliyor ve 100 bin kişilik Balkan İttifakı'yla savaşıyor. Savaş kazanılıyor ama Sultan Murat kaybediliyor. Bir Sırp asılzadesinin zehirli hançeriyle Sultan Murat burada şehit düşüyor. Şehit düşerken de o bizim kulaklarımızda hep çınlayan o son sözünü söylüyor. Attan inmeyesiniz, kılıcınızı kınınıza koymayasınız. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Bu akşam Kosova'da gençlerin iftarına katıldık. Gerçekten çok heyecan verici. Burada gençlik gümbür gümbür. Şimdi burada gençleri organize eden Astrit Bey ile beraberiz. Kendisi Kosovalı ve Arnavut değil mi?
Evet. Benim adım Astrit, soyadım İbrahim'i. Arnavut'um, Kosovalıyım. 86 doğumluyum, diş hekimiyim, uzmanım. Kosova'da yaşıyoruz, burada çalışıyoruz. Ve burada arkadaşlarla beraber işte böyle gördüğünüz gibi toplanıyoruz.
Bu akşamı organize edenlerden birisi sizsiniz anladığım kadarıyla. Evet. Bu arkadaşlarınız kimlerdir?
Arkadaşlarımız bizimle beraber aynı duyguyu, aynı düşünceyi paylaşan arkadaşlarımız ve şu anda hayata atılmış arkadaşlar. Ve değişik yerlerde çalışan, değişik şehirlerde çalışan, kendi mesleklerini icra eden arkadaşlarımız. Onlar da bizimle beraber bu iftarda buluştular. Allah'a şükür.
Gerçekten gençlik olarak çok kalabalıksınız. Maşallah.
İnşallah.
Allah nazardan saklasın.
Amin. Çok sağ olun.
Bu arkadaşların hepsi Kosovalı mı?
Hepsi Kosovalı ve hepsi Arnavut.
Hepsi Arnavut.
Hepsi Arnavut.
Peki Kosova'da Türk var mı?
Kosova'da Türkler var. Prizren ve Cilan etrafında daha fazla Türkler var. Ama burada Türk yok. Burada
Ben varım sadece herhalde.
Siz varsınız. Başka Türkler de var ama bizim iftarlarına katılan Türk yok. Bizim arkadaşlarımız Arnavut hepsi. Kendi etrafımızda, kendi duygularımızda, düşüncelerimizde toplanmış arkadaşlar.
Burada Ramazanlar nasıl geçiyor?
Ramazanlarımız Allah'a şükür dopdolu geçiyor. Farklı farklı programlarımız oluyor. O programlar içinde kendi ailemizle beraber, arkadaşlarımızla beraber, tanıdıklarımızla beraber bu güzellikleri göstermeye ve yaşamaya çalışıyoruz onlarla beraber.
Peki şöyle sormuş olayım. Böyle Ramazanlardan aklında kalan, unutamadığın bir anın var mı? Bir hatıran var mı?
Böyle çocukken yaşadığımız Ramazanlar da onlar sadece kültürel olarak geçiyor. Yoksa hizmetin içinde ve yaptığımız programlarda hizmeti tam yaşayabilme Ve Ramazanlaşma imkanı oluyor. Yani bu bizim için çok yeni bir konsept.
İftarı okulda veriyorsunuz. Okulda çok güzel bir okul.
Ben de bu okullarda okudum. Ve 3 şehirde ve 4 okulda yüzlerce talebeye böyle güzel güzellikler öğretiliyor ve güzel eğitim veriliyor. Evet.
Çok güzel maşallah. Allah sayısını artırsın.
Amin. Sağ
Peki bu toplumun mesela bu güzelliklere bakış açısı nasıl?
2000 yıllarından beri, savaştan hemen sonra bu okullar Kosova'da oldu. İnsanlar çeyrek asırdır bu hizmeti tanıdı. Bu hizmete gönüllerini açtı. Nabzını tuttu bu hizmetin. Hatta olaylardan sonra da insanların güveni daha da artmış olarak devam ediyor bu okullara ve bu hizmete.
Bir Arnavut olarak nasıl bir duygu böyle güzelliklerin içerisinde bulunmuş olmak?
Bence bu işin artık Arnavut'u, Türk'ü, Kürd'ü yok bence. Yani bunca olumsuzluklara rağmen bu güzellikler etrafında toplanabilmek, hizmet etrafında toplanabilmek en önemlisi bu işte zannediyorum.
Peki hizmet sizin için ne?
Hizmet benim için yaşamın ta kendisi, İslam'ın ta kendisi. Bu asırda ve bu zamanda yaşanabilecek en iyi İslam metodu ve İslam yaşantısı olarak görüyorum.
Peki senin için Hoca Efendi neydi? Bundan sonra ne?
Hoca Efendi bizim hayatımıza şekil veren, bize bu asırda hayatı ve İslam'ı nasıl yaşamamız gerektiğini öğreten bir hocamızdı. Misyonunu bundan sonra bize emanet etti. Bu misyonu daha iki elle sarılmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun mesajını insanlara bizim götürmemiz gerektiğini düşünüyorum bundan sonra.
Yani o mirası sırtlandığınızı hissediyorsunuz.
Evet, evet. İnşallah ona layık, o mirasa layık olabilmişizdir. Ya da olmaya çalışacağız inşallah.
Fethullah Gülen'in, Hoca Efendi'nin böyle aklınızda kalan, kulağınıza küpe yaptığınız, unutamadığınız bir sözü, bir davranışı var mı?
Hayatınız Ramazan olsun ki ölümünüz bayram olsun.
Bu cümle etkiledi sizi.
Evet, çok etkiledi. Çünkü tam olarak bize bütün hayatımızı Ramazan olarak geçirmemiz gerektiğini gösteren bir söz. Ve öyle yaşamamız gerektiğini gösteren bir söz.
Astrit Bey, şu an Türkiye'deki sizin gibi düşünen arkadaşlarınız da sizi izliyor. Onlara ne demek istersiniz?
Türkiye'deki abilerimize, ablalarımıza sabır diliyoruz. Onlar geçtiği zor bir dönem var. Bizim onlara söyleyecek fazla bir şeyimiz yok. Dua ediyoruz, çok dua ediyoruz Türkiye'deki abilere. Onların çektiklerini biz bilemeyiz ama en azından o dualarımızda bulunuyorlar. Anlamaya çalışıyoruz.
Öyle fazla diyecek bir şeyim bulamıyorum kendimde. Öyle bir güç bulamıyorum kendimde.
Allah bütün darda olanlara, sıkıntı olanlara ferahlık versin.
Amin.
İnşallah şu Ramazan'ın bereketi de öyle bir ferahlığa vesile olur.
Amin.
Kosova'da gençlerle beraber iftar yaptık. Gerçekten bu kadar kalabalık genci görünce ben de heyecanlandım. Gençlik varsa gelecek de var. Bu kadar güzel düşünceli gençle zannederim bu güzellikler ilerilere daha da fazla taşınacaktır. Bugünlük programımız da bu kadardı. Bir sonraki iftarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı iftarlar.